Elbet bir gün sevdum, sen de unutulursun. Gül diktin bahçeye, diken sarmış bulursun. Gül diktin bahçeye, diken sarmış bulursun. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Sana gül bahçesini kim açar benden başka? Gece gördüm bir rüya, sen benim idin güya. Rüyadan uyanınca hayaldım düştüm suya. Rüyadan uyanınca hayaldım düştüm suya. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Sana gül bahçesini kim açar benden başka? O bahçendeki güller sararmasın, solmasın, benden ayrı yaşamak sana nasip olmasın. Benden ayrı yaşamak sana nasip olmasın. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Sana gül bahçesini kim açar benden başka? Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Sana gül bahçesini kim açar benden başka?